Ay. Al. Oy benim canım. Canım benim canım. Tatlım. Oy. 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 Oy benim güzel oğlum. Ama uzanmaktan yoruldum. <laughs> O benim kuşum annesinin tatlısı. Sen özledin mi anneyi? Özledin mi oğlum? Oy. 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 Ay ilk defa. <laughs> İlk defa böyle bir şey yaptırıyor paşa. Gel. Gel. Al. Al. Al anneciğim. Bu ne paşa? Bu ne oğlum?